Evet sevgili onuncu sınıflar, yazılıda trigonometri hariç üçgenlerde yardımcı elemanlar ve e, üçgende alanda çıkacaktır. E, hadi gelin birlikte bir yardımcı eleman sorusu çözelim. Evet gençler, üçgen sorusuyla karşı karşıyayız. Üçgenlerde bakalım şurada bir özellik var. Bu üçgen A B D üçgeni hem e, kenar ortay var hem de yükseklik aynı doğruysa o zaman şunu deriz. Bu ikizkenar bir üçgendir ve de açı ortaydır deriz. Peki. O zaman açı ortay kuralını yapalım. Oran yapalım. Haydi x'in sekize oranı eşittir. Buranın yani x artı dördün ona oranına. Peki bundan sonra içler dışlar yapalım hocam. on x eşittir sekiz x artı otuz ikiden sekiz x'i öbür tarafa salla bakalım. Ee, çıkarma gitti. iki x otuz iki. Buradan da x eşittir on altı gelir. Ee, bize de x'i soruyordu zaten. Cevap on altı. Bunu yap, puanı kap.